Aybeniz Gener'le Ramazan Tarifleri programımızın yirmi beşinci gününden hepinize merhabalar. Benim de severek yaptığım bu tarifi sizlerle paylaşmak istedim. Haydi gelin günün menüsüne göz atalım. Bugünkü menümüzde tarhana çorbamız, zeytinyağlı kabak imam bayıldımız, kavurmalı pirinç pilavımız ve şekersiz portakallı revanimiz bulunmakta. Tarhana çorbası için malzemeler: üç yemek kaşığı ev tarhanası, bir yemek kaşığı nane, iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı salça, altı su bardağı su, kırmızı pul biber, karabiber ve tuzumuz bulunmakta. Tenceremizin içine sıvı yağ, nane, salça, tarhana ve baharatları alıp güzelce kavuruyoruz. Suyu yavaş yavaş ekliyoruz ki böylelikle topaklanma ihtimali azalıyor. Çorbamızı güzelce kaynattıktan sonra baharatlarımızı ekliyoruz ve ardından çorbamız hazır. Zeytinyağlı kabak imam bayıldığı için malzemeler: dört adet orta boy kabak, iki baş sarımsak, iki orta boy soğan, iki adet domates, üç adet yeşil biber, bir fincan zeytinyağı. iki adet soğanı söğüş olarak, üç tane biberi ise ince ince doğruyoruz. Geniş bir tencereye zeytinyağımızı ilave ettikten sonra soğanı ve biberleri kavurmak üzere ekliyoruz. Ardından dört tane kabağı ortadan ikiye kesiyoruz ve uçlarına da kesikler atıyoruz ki güzelce pişsin. Kestiğimiz kabağı sotelediğimiz soğan ve biber karışımımızın içerisine ekliyoruz. on beş yirmi dakika pişirdikten sonra kestiğimiz soğanları ve küp küp doğradığımız domatesleri ilave ediyoruz. Domatesler ölünceye kadar pişiriyoruz ve yemeğimiz hazır. Kavurmalı pilav tarifi için malzemeler. Kavurma için malzemeler: bir kilo kuşbaşı dana eti, iki su bardağı su, kekik, kimyon, karabiber, tuz, iki yemek kaşığı sıvı yağ. Pirinç pilavı için malzemeler: iki su bardağı pirinç, bir yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı tereyağı, üç buçuk dört su bardağı sıcak su. Kavurma için etleri tencereye alıyoruz. Baharatları da ilave ettikten sonra güzelce kavurmaya başlıyoruz. Etler suyunu çekmeye yakın iki su bardağı daha su ilave ediyoruz ve tamamen suyunu çekecek kadar da pişiriyoruz. Ardından etleri saç tavamıza alıyoruz. Yağ ile birlikte güzelce kavurmaya başlıyoruz. Daha sonrasında ocağın altını kapatıyoruz. Pilavı için pirinçleri yıkıyoruz. Yağımızı tencereye alıyoruz. Pirinçlerimizi ilave edip kavurmaya başlıyoruz. Kavrulan pirincimize ise suları ekliyoruz. Dilerseniz burada et suyundan da kullanabilirsiniz. Ardından pilavımızı pişmeye bırakıyoruz. Sunum için ise bir kek kalıbından yardım alabiliriz. Öncelikle etlerimizi güzelce diziyoruz. Ardından pirincimizi ilave ediyoruz. Sunum için ters çevirip sunum tabağında servis ediyoruz. Günün yemeğini taçlandıran, benim de favorim olan şekersiz portakallı revani tatlısı için malzemeler. Keki için üç yumurta, bir su bardağı yarım yağlı yoğurt, bir su bardağı irmik, bir çay bardağı tam buğday unu, bir çay bardağı Hindistan cevizi unu veya tam buğday unu, yüz gram dut kurusu, bir çay bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı vanilya aroması, veya vanilin, bir paket kabartma tozu, bir portakalın kabuğunun rendesi. Şerbeti için üç yüz mililitre su, iki adet portakalın suyu, iki dolu yemek kaşığı bal. Yapılışına geçtiğimizde ise önce dut kurularını güzelce rondodan geçiriyoruz. Ardından portakalın kabuklarını rendeliyoruz. Şerbeti kaynatıyoruz. Güzelce borcamımızı yağlıyoruz. Şerbetimizi önceden hazırlıyoruz ki soğumasını bekleyeceğiz çünkü. Tüm malzemelerimizi tencereye alıyoruz ve kaynatıyoruz. Ardından soğumaya bırakıyoruz. Yumurta ve dut kurularını güzelce çırpıyoruz. Üzerine yoğurt ve sıvı yağ ekleyip biraz daha çırpıyoruz. Ardından unumuzu ilave ediyoruz. Üzerine yoğurt ve sıvı yağ ilave edip çırpmaya devam ediyoruz. Geriye kalan tüm kuru malzemeleri de karışımımıza ekleyip güzelce çırpıyoruz. Homojen bir şekilde çırpıp borcamımızı alıyoruz ve yüz yetmiş derece önceden ısıttığımız fırına pişmek üzere yolluyoruz. Pişen kekin ilk sıcaklığı geçtikten sonra şerbetiyle buluşturuyoruz. Şerbeti çektiğine göre revanimiz hazır. Afiyet olsun. Menünün porsiyonlanmasına geçtiğimizde ise bir kase tarhana çorbamızdan içiyoruz. beş on dakika bekliyoruz. Ardından bir tabak zeytinyağlı kabak imam bayıldı ve bir çorba kasesi kadar da kavurmalı pilavdan tüketebiliriz. Unutmayın, bir iki saat bekledikten sonra revanimizi yiyeceğiz. Bir dilim revaninin yanında güzel bir çay demlemeyi de unutmayın. Günün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bizleri evinize konuk ettiğiniz için teşekkür eder. Hayırlı iftarlar dileriz. Hoşça kalın.